Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Nasıl yapılır serimizin bu dersinde yirmi dördüncü ders olacak. A S P nokta net M V C ile, ki siz bunu Core'a da uyarlayabilirsiniz veya daha güncel ismiyle nokta net beşe de uyarlayabilirsiniz. Bir dinamik fatura sayfası nasıl oluşturulur, bunu anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi fatura sayfamız içerisinde şöyle bir yapı bizi karşılayacak. Burada işte üstte bir e, layout yapısı var. Sayfanın içerisinde faturaya ait bilgiler. Hemen altında da bu faturanın kalemleri, yani itemları yer alacak. Fatura girişine tıkladığınız zaman da burada önce faturanın bilgilerini, ondan sonra sisteme kaydetmek için o faturanın kalemlerini yazıp listeye ekle deyip işlemleriniz tamamlanınca faturayı kaydet dediğiniz zaman faturayı kaydetme işlemini gerçekleştiriyor olacaksınız. Ben bunu daha önce Udemy'de yer alan M V C Online Ticari Otomasyon kursumuzda detaylı bir şekilde anlattım. View tarafına yaklaşık iki yüz satırın üzerinde komut bloğu var, yani kod var. Ee, ve burada o iki yüz satırın tamamını tek tek anlatmayacağım. Onun yerine videonun açıklama kısmına bir GitHub linki bırakıyorum. O GitHub linki üzerinden siz de kodları kopyala yapıştır yapıp daha sonra e, kendi projenize göre uyarlayabilirsiniz. Tamamen üstünkörü geçmeyeceğim tabii ki. E, ben de kopyala yapıştır yapıp ilerleyeceğim. Ama kopyala yapıştır yaptığımız yerlerin neyi, nerede, ne için kullandığımızı anlatıyor olacağım. Şimdi önce veri tabanımıza bakalım. Veri tabanımızda faturalar ve fatura kalemleri diye iki tane tablomuz var. Fatura tablomuzda e, bir faturanın bilgileri yer alıyor. Yani şu üst sıra, üst taraftaki seri numarası, sıra numarası, cari vesaire bilgileri yer alıyor. Fatura kalemlerinde de bu faturaya ait ürünler bulunuyor. Mesela on dört numaralı faturaya baktığımız zaman şöyle bir bilgi girişi gerçekleştirilmiş. Burada da on dört numarayı fatura on dört numaralı faturaya baktığımız zaman e, örneğin işte ütü varmış, deneme yapıyoruz isimli ürün varmış, bir de L E D T V varmış. Bu şekilde üç tane ürün olduğunu görüyoruz on dört numaralı faturada. Tamam mı? Şurada tutarları, ilk baştaki değerler doğru değil. Çünkü ilk başta dinamik bir fatura kullanmamıştım ben bu e, Udemy'deki kursu çekerken online ticari otomasyon. Daha sonra bunu dinamik bir faturaya döndürmüştüm. O yüzden elle giriş yapıyordum. Ama son değerler tamamen doğru. Mesela burada işte örneğin on üç numaralı faturaya baktığın zaman elli beş liralık ürünü var. Burada da on üç numaraya baktığım zaman dört bin beş yüz elli beş gelmiş. Neden? Başka bir elli beş dört bin mi var? Muhtemelen ekleyip silmişizdir. Peki on dört numarada on dört numarada mesela ne varmış? yüz otuz, beş yüz elli altı, işte bir de yirmi sekiz bin yüz kırk varmış. Onların toplamı da şurada bizim karşımıza çıkıyor. Tamam mı? Yani bu toplama işlemi de otomatik olarak gerçekleşecek. Şimdi Visual Studio'ya geldim. Visual Studio'ya geldiğim zaman benim dersten önce yaptığım tek bir şey vardı. O da şu: modeli buraya dahil ettim. Entity Framework'ün D B First yardımıyla gerçekleştireceğiz bu projeyi. Ee, siz ister Code First kullanın, ister D B First kullanın. Zaten istediğiniz gibi uyarlayabilirsiniz. Tamam mıyız? Faturalarla fatura kalemleri arasında da bire çok ilişki var. Onu da nereden anlıyoruz? Bakın burada fatura I D var. Burada da aynı şekilde fatura I D alanım mevcut. Tamamdır.
Şimdi birinci adıma başlayalım. İlk adım olarak controller tarafına geldim. Ekle dedim. Yeni bir controller ekleyeceğim. Boş bir controller olacak bu. İsmi default controller olsun mu? Olsun. Bir zarar yok. Default controller olarak bunu ekleyebilirim. Birinci adımı gerçekleştirdik. Birinci adım devam ediyor. Şurada controller'ıma ait komut blokları var. Siz de videonun açıklama kısmındaki GitHub linkinden alabilirsiniz. Şöyle şunu kopyaladım. Controller tarafı için gerekli olan kodları kopyalayıp şurada indeksin altına yapıştırdım. Şimdi bazı hatalar fırlatıyor bize. Bu hataları beraber düzelteceğiz. Şimdi baktığınız zaman indeksi görmeyin artık. İndekste zaten çalışmayacağız. İstiyorsanız bunu da silebilirsiniz. Yani bizim buna ihtiyacımız yok. Bizim burada dinamik ve fatura kaydet isminde iki tane action result'ımız var. Dinamik action result'ı çalıştığı zaman ana sayfamda faturaları ve bu faturalara ait kalemleri listeleyecek. Neden şöyle bir yapıyla listeliyorum? Çünkü M V C'de bir sayfada birden fazla tabloya veri listelemesi gerçekleştirirken bu yöntem tercih ediliyor. IEnumerable üzerinde. Şimdi şurada bir class bir var. Onu da tanımlayacağız. Altında bulunan fatura kaydet isimli action result ise şuradaki şu pop-up'a girilen fatura bilgilerini veri tabanına kaydedecek. Bunu gerçekleştirecek. Tamam mı? Şimdi önce class biri tanımlayalım. Class biri şurada modelin üzerine ben sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Yeni bir klasör ekliyorum. Klasörümün ismi sınıf olsun. Sınıf klasörünün üzerine sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Buraya yeni bir class ekleyeceğim. İsmi class bir olsun. Tamam, bunda bir problem yok. Şimdi class birin içerisine iki tane property tanımlayacağım. Prop tab tab dedim. Public türü IEnumerable olsun. Küçüktür büyüktür sembolü içerisinde buna e, neyin atamasını gerçekleştireceğiz? Tablomuzun atamasını. Birinci tablomuz faturalar olsun. Senin de ismin değer bir olsun. İndim alta prop tab tab dedim. Public IEnumerable küçüktür büyüktür sembolü içerisinde ikinci tablom fatura kalemleri olacak. Senin ismin de değer iki olsun. Kaydettim. Tekrar default controller'a döndüm. Şimdi class'ı burada kullanabilmek için üzerinde control nokta yaptım. Ve bunu using örnek web, örnek web projemizin ismi, nokta model, klasörün ismi, nokta sınıf, klasörün ismi beraber kullan. Bu şekilde altındaki hata gitmiş oldu. Şimdi ikinci bir hata var. İkinci hata da buradaki C isimli komuttan geliyor. Şimdi C aslında bir e, nesne. Nereden türetilen bir nesne? Modelimizden türetilen bir nesne. Peki nasıl kullanacağız? Şöyle sen diyeceğim buraya örnek web nokta modeli dahil et. Ardından şuraya geldim. Entities'im için bir C nesnesi türettim. Buradaki data proje entities neydi? Modelimin ismi. Bu benim modelimin e, modelimi tutan sınıfın ismi. Data projede zaten kullandığım veri tabanının ismi. Böylece buradaki hata da ortadan kalkmış oldu. Tamam mı? Bu ilk adım. Böylece burayı gerçekleştirdim.
Bunu kapatıyorum. Şimdi geldik ikinci adıma. İkinci adımda arkadaşlar Shared klasörüne geldim. Sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Buraya yeni bir view ekleyeceğim. Bu view bir layout olacak. Senin ismin de test layout olsun. Test layout dedim. Tamamdır. Şimdi şuradaki komutları siliyorum. Yine videonun açıklama kısmındaki GitHub linkine gidip layout'a ait şu komutları kopyalayıp kendi projeniz için yapıştırabilirsiniz. Kaydettim. Ha, bu burada neyi tutacak? Yani neden böyle bir şeye ihtiyacım var? Scriptlerimi tutacak ki pop-up'ı istediğim formatta kullanabileyim. Script'in yani scriptlerimin dizinleri var. Tamamdır. Test layout da tamamlamış oldu. Böylece bu adımı da tamamladık. Default controller'a geri döndüm. Dinamik üzerine sağ tuşa tıkladım Action Result'ım. Add view diyorum. Buraya bir view ekle. Sen bir layout kullanacaksın. Hangi layout kullanacaksın? Shared klasöründe yer alan test layout'u kullanacaksın. Ekle dedim. Ekle dediğim zaman bu şekilde buraya gelmiş oldu. Sağ tuşla tıkladım. View in Browser tarayıcı dedim. Bu tarayıcıyla beraber bir açsın. Görelim bakalım nasıl oldu. Beraber kontrolünü sağlayalım. Bekliyorum yüklenmesini. Dinamik isimli boş bir sayfa gelmesi gerekiyor bana. Bakın geldi. Tamamdır. Şimdi geldim en üstte sen diyeceğim. Sen at model model örnek web nokta model nokta sınıf. Sen bu dizini kullanacaksın. Çünkü benim çekmek istediğim sınıf nokta class bir. Çünkü benim çekmek istediğim e, property alanları class bir isimli sınıfımın içerisinde olacak. Tamamdır. Geldim. Şimdi şurayı siliyorum. Ondan sonra adım bir. Adım birdeki komutları gelip kopyalıyorum. Hatta ben bunları size adım adım da bırakabilirim. Yani projeyi bir yani projeyi bir bütün olarak alırsanız da bir şey kay yani bence yaparsınız zaten, çok e, kolay olduğunu düşünüyorum. Geldim buraya yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra herhangi bir herhangi bir müdahalede bulunmadan kaydettim. Kaydettikten sonra geldim sayfamı yeniledim. Yenilediğim zaman bu şekilde verilerim bana listelenmiş oldu. Bakın burada faturalarımız var. Herhangi bir problem yok faturalarla ilgili. Tamam mı? Birinci adım bu. Devam ediyorum. Hemen ikinci adıma geçiyorum. İkinci adım. İkinci adıma baktığınız zaman yani birinci adımda e, faturaların listelenmesi için gerekli olan for each döngüsü vardı. Başka da bir şey yok öyle çok ekstra. İkinci adımda pop-up modal'ın içi tasarlanıyor. İçi için şöyle şuradaki komutları kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Üçüncü adımı da yapıştıracağım. Ondan sonra bitireceğim. Üçüncü adımda da e, pop-up için gerekli olan scriptler ekleniyor. Burayı da kopyaladım. Geldim. Buranın içine yapıştırdım. Tamamdır. Böylece burası da hazır hale gelmiş oldu. Sadece bir değişiklik yapacağım. O değişiklik de şurada olacak arkadaşlar.
Bizim scriptler içerisinde bir yerde heh, şurada bir U R L var. Verileri kaydetmek için save order kısmı var ya. Burada fatura slash fatura kaydet diyor. Default controller'a baktığımız zaman bizim action result'ımızın ismi fatura kaydet. Ama ana dizinin fatura değil. Benim üstünde çalıştığım dizin default. Ondan dolayı burayı default yaptım. Daha sonra geldim sayfamı yeniledim. Yeniledikten sonra yeni fatura girişi dedim. Bakın fatura detayları kısmı geldi. Şimdi fatura sıra numarası D olsun. Tarih işte bugünün tarihi sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi bir. Saat on bir yirmi beş. on bir yirmi beş diyelim. Teslim alan işte Eylül Yücedağ. Sıra numarası bir iki üç dört beş. Vergi dairesi Beşiktaş. Teslim eden Ali Kaya. Şimdi toplam tutar. Şimdi bu toplam tutar aslında kendisi hesaplayabilir. Şöyle yapalım. Bir bakalım hesaplayacak mı? Çok da emin değilim. Hatırlayamadım o kısmı hesaplıyor muydu diye. Şimdi ürün açıklaması. Şimdi ben mesela buraya ürün açık ürün giriyorum. Örneğin işte ne olsun? Ee, bilgisayar olsun. Bilgisayar. Fiyatı altı bin beş yüz lira. Miktarı iki adet. Listeye ekle dedim. Bakın arka tarafta oluşturduğum script sayesinde bunu çarptı ve çarpıp sonucu buraya ekledi. Devam ediyorum. Başka ne var? İşte örneğin e, ütü olsun. Ütü. Fiyatı üç yüz altmış beş lira. Kaç adet? Diyelim ki dört adet. Geldim listeye ekle dedim. Bunu da eklemiş oldu. Faturayı kaydet dedim ve bir hata fırlattı bana. Kaydetmedi. Sayfayı yeniledim. Buraya kaydetmedi. Neden hata fırlattı? Hemen bir bakayım ben bu hataya. Buldum. Şundan dolayı kaydetmedi faturayı. Hemen göstereyim size. Aslında kodlarda bir yanlışlık yoktu. Şuradaki toplam fatura tutarını girmediğim için kaydetmedi. Zaten normalde fatura işlenirken burada bir toplam tutarın olması gerekiyordu. Şimdi tekrar deneyeceğim. D dedim. sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi bir dedim. on bir otuz olsun burası. İşte teslim alan Aylin, sıra numarası bir iki üç dört beş, vergi dairesi Beşiktaş, Ali Kaya. Şimdi toplam tutarı ben şöyle sıfır yaptım. sıfır olarak kalsın. Ürün açıklaması, ürün açıklaması mesela L E D T V, işte fiyatı sekiz yüz elli altı T L olsun. iki tane, pardon. Listeye ekle dedim. Ondan sonra işte ütü dedim. Ütünün fiyatı üç yüz altmış altı lira olsun. beş tane aldım. Listeye ekle dedim. Tamamdır. Ardından faturayı kaydet dedim. İşlem başarılı dedi. İşlem başarılı dedikten sonra bakın buraya eklemiş oldu. Ben normalde sıfır yazmama rağmen kendisi fatura tutarını üç bin beş yüz kırk iki olarak buraya yansıtmış oldu. Böylece sorunsuz bir şekilde kaydetmiş olduk. Bu kadar. Videonun açıklama kısmına ben bu projenin GitHub linkini bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.